Fragtist'ten selamlar. Ben Can Arabacı, Burak Akmenek'le birlikte bir videomuza daha hoş geldiniz.
Evet, bu defa tozlu raflar e, dekorundan çekiyoruz videomuzu. Farklı değişiklik olsun istedik bu defa.
Evet.
Ve konumuz Crysis üç.
Crysis üç. Yani, e, ben zaten daha çok bakma fırsatı bulamadım. E, ben çünkü önümüzdeki haftaya bildiğiniz üzere hazırlık yaptığım için çok yoğun bir hafta <laughs> bekliyor beni.
Evet. Can'la konuşuyoruz da yani <laughs> Can kendi kendini yok ediyor. Ben söylüyorum o oyunların bazılarını bana ver diye, yok.
Yok. O konuda <laughs> kararlıyım ben.
Ama dedim ki ya gene klasik biz Can, konudan sapıyoruz. Ben Crysis üçe dalmak istiyorum.
Evet.
Ben çünkü Crysis üçe daldım.
Zaten genelde sen konuşacaksın.
Evet. Ben daldım oyuna. Daldım ve çıktım. Aslında birçok insan ben oyunu zaten bitirdiğim zaman çoktan bitirmişti yani. Öyle bayağı fanatikleri olduğu için.
Hı hı.
Ben Crysis'i severim ama ha.
Öncelikle ben sana şunu sorayım. Genel olarak oyun nasıl olmuş?
Ha son notunu söyleyip kalkalım. Teşekkürler. Video bu kadardı deyip kalkalım.
Yok, genel olarak ilk izlenimlerin.
Ya ilk izlenim şu. Oyunu zaten açtığın anda neden Crytek'in inatla DirectX on bir dediğini bu oyunda anlıyorsun.
Hı hı.
Öyle bir grafikle karşı karşıya geliyorsun ki hele hele oyunda biraz ilerleyip böyle New York'un o dağılmış halinde fakat işte hani bazı yerlerde böyle işte sazlar çıkmış, ormanlık olmuş falan. Onunla yıkılmış böyle modern işte binaların iç içe girdiği o ortamı görünce diyorsun ki zaten ben bu oyundan başka bir şey görmek istemiyorum bundan sonra hayatım boyunca. Çünkü harika olmuş. Bir anda hemen aklına şeye gidiyor.
Atmosfer açısından hani hakikaten herhalde serinin en iyisi.
Muhteşem. En iyisi. Bence hatta Crysis oyunu, oyunları arasında en iyisi. Yani diğer oyunlara işte verilen notlar hep böyle doksan küsur ya. Hani bu onu böyle iki rakam daha yukarı çıkarmış ki yani tepeye çıkıp tepede kalmak her zaman çok zordur.
Hı hı.
Bunlar tepeyi de daha zorluyorlar. Öyle söyleyeyim sana yani. Hani Crytek bitirmiş olayı grafik bakımından özellikle. Bunu çok net söyleyebilirim.
Ya, grafikler konusunda zaten sanırım kimsenin bir şüphesi olduğunu sanmıyorum. En çok lanse edilen, en çok öne çıkarılan yönü oydu.
Aynen öyle.
Hakikaten beklentileri fazlasıyla karşılamış gibi gözüküyor aldığım izlenimlere göre.
Ya orada söylenen şöyle bir şey var. Şimdi herkes orada biraz köpürdü. Yani şöyle köpürdü. İlla ki bu oyunu oynamak için DirectX on bir destekli iyi bir hem de yani hani DirectX on bir destekli herhangi bir ekran kartı değil, iyi bir ekran kartı olması lazım. Çünkü hani biz oyuncular iyi F P S almak istiyoruz. Hani öyle çok dandik F P S'den veya hı,
Peki şey F P S durumu nasıl oynarken hani böyle çok düştüğü yerler oluyor mu?
dalgalanıyor. Dalgalanıyor. on beş F P S'nin dalgalandığını söyleyebilirim.
Oynanmayacak kadar düştüğü oluyor mu?
Hayır, o kadar düşmüyor. otuzun altına çok düştüğünü söylemem mümkün değil ama çok ciddi dalgalanma yaşıyorsun ama fark etmiyorsun.
Ya kısacası kısacası hani e, Böyle güçlü bir ekran kartı istiyor, iyi, çok çok iyi bir sistem istiyor ama bu sistemin de hakkını veriyor oyun.
Evet. Hem de nasıl veriyor? Yani paranın gerçekten sonuna kadar hakkını veriyor. Ee, şunu söylemek istiyorum. Aslında Crytek burada hep söyler ya, biz, e, bir motor aslında sunuyoruz. Hani biz yalnızca oyun yapılan bir şey değil, bir teknoloji motoru aslında burada sunuyoruz ki hani bununla ilgili bir sürü alanda bu motor kullanılabilsin. Çünkü altında böyle sağlam bir şey var, bunu göstermek istiyoruz. Onu yapmışlar ve sonuna kadar göstermişler.
Hı hı.
Yani bu oyunu gördükten sonra başka oyunun grafiklerine çok bakmak istemiyorsun. Yani tabii bakıyorsun da bu bayağı üst seviye bir iş olmuş yani. Ee, grafiklerin en vurucu kısmı ama şeyde girmek istiyorum. Oyunun konusunun çok fazla içine girmeyeyim. Hani oynayıp görsün insanlar.
Ona birazdan gelecektim ben senaryo nasıl diye.
Ha. Hı.
Yani o konuda da söylemek istediğim bir, bir şey varsa.
Sen ama şimdi ne sormak istiyorsun bana birazdan deyince arada bir şey mi soracaksın?
Yok, yani senaryoyu nasıl buldun soracaktım.
Tamam. <laughs> Ya senaryo e, bence çok böyle klasik bir macera filminden müthiş öteye giden bir senaryo değil.
Ya zaten Crysis'ın senaryosu hani e, tamam çok kötü bir senaryo değildik hiçbir zaman. Ama hani biraz böyle klasik Amerikan aksiyon filmi senaryosu havası vardı hep.
Hı hı hı.
Hani o açıdan e, beklediğini verdi mi senaryo?
Var. Var. Ne aşağı ne yukarı ama şeyi söyleyeyim. Şimdi yan karakter aslında, yani ikinci karakter olarak bir psycho var işin içerisinde. Bir psycho var. <laughs> Bir psycho var. Psycho karakteri var.
Bir sürü olursa zaten sorun var <laughs> demektir orada.
Evet. Ee, Psycho karakterini oynayan aktör e, İngiliz aksanından konuşuyor. Zaten Psycho İngiliz ayrı da.
Böyle böleceğim ama e, şunu da sorayım.
Söyle.
Türkçesini deneme imkanı oldu mu?
Deneyemedim. Maalesef deneyemedim. Merak ediyorum açıkçası. Bir de e, söylememde sakınca yok. Sevgili Sinan'ın çektiği videoyu seyrettim. Orada mesela şey diyordu, ben utanıyorum diyordu bu kadar ağır küfür edildiği zaman oyunda. Türkçe küfür ya.
Ben de gördüm onu.
Onu duymadım İngilizce <laughs> versiyonunu oynadığım için ama e, merak da etmiyor değilim oradaki o küfürleri falan duymak açısından en azından. Şunu söyleyeyim. Psycho gerçekten bence bu sefer oyunda çok güzel tamamlayıcı bir karakter olmuş. Çok güzel oturmuş ve daha böyle bir doluluk hissediyorsun onunla oynadığın zaman oyunun içerisinde. Çünkü böyle devamlı çatı şimdi bunu öldüreyim değil. Yanında gerçekten seninle beraber giden, sana eşlik eden çok da sağlam bir karakter. Yani başrol olabilecek kadar sağlam bir karakter var yanında. Oyunu çok keyifli bir hale getiriyor. Ama oyunun genel ak- akışında gene ister istemez işte bir yerden sonra uzaylılarla kapışmaya başlıyorsun. İşte orada gene motorun gücünü gösteren bir takım şeyler var ama ha.
Onların peki e, yapay zekası falan?
E, yapay zeka bence daha iyi.
Crysis ikide biraz çünkü sanki şeydi e, bazı noktalarda biraz çuvallıyor. Yani çuvalladığını hatırlıyorum ben.
Hı hı hı. Burada şöyle söyleyeyim sana, e, birkaç tane bug'a rastladım ben. İşte bir askeri mesela tam arkasına doğru geliyorum böyle sağ, işte bana göre sağ çaprazından gidiyorum. Adam çat kayboldu. Bir yerde bir e, şey yokuşun içine girdim bildiğin, orada çıktım dışarıya sonra ama onun text eksikliği var.
Hı hı.
E, Ben oyunu kurduktan sonra bir nokta yedi gigabayt, sonra da dört yüz megabayt şey, e, dört yüz tabii, e, megabaytlık şey geldi. İki tane yama geldi.
Peki her şey e, bug'ları düzeltmeye yönelik mi yoksa multiplayer'daki denge falan?
Valla notlarını okumadım ama düzeltmişse neyi düzeltmişse iyi ki düzeltmiş. <laughs> Hani çünkü ben o sahnenin orada geçmiştim. Yamaları yaptıktan sonra geçmiştim. Ben ilk oyunu yani single play'ini bitirdim, ilk oyunu diyeyim. Single play'ini bitir-, bitirdim. Sonra multi'ye geçerken o yamaları fark edip yamaladım, güncelledim. O sırada hani bir şey varsa benim o gözümden kaçtı. Tekrar single oynarsam belki görürüm.
Hı hı.
Ee,
Bir de şeyi e, sorayım ben sana, sürekli böyle lafını bölüyorum ama e, oyunu aşağı yukarı ne kadar sürede bitirdin?
söyle. Daha söyleyeceğim bir sürü şey var. Hah.
Hani oyun çıkmadan önce çünkü hani beş saat söylentileri çıktı, böyle çok konuşuldu falan.
yedi saat. beş saat var. yedi, sekiz, beş ila sekiz saat muhabbeti vardı.
İdeal sayılır.
sekizde bir tane de olmuş.
Peki hani çok gezip do- e, dolaştın mı etrafı yoksa direkt dümdüz bitirmeye mi odaklandın?
İdeal. Hmm. Yok. Seninle aynı karakterdeki adamız biliyorsun. Ben de sonuna kadar dolaşmayı seviyorum ama bazen ya, aksiyon oyunu olduğu için ben sana göre biraz daha farklıyım. Ben sıkılıyorum fazla dolaşmaktan. Burada şu var, bir vizör modu var. D ile açıyorsun onu. O vizör modundan gezmenin birçok faydası var sana. Bir, bu enerji yemiyor. O güzel bir şey. Yani senin işte o elbisenin enerjisinden götürme, enerji yemiyor dediğim o. Onu açtığın zaman hem ka- karşındaki düşmanın yerini belirleyip onu bir İngilizcesi tag demek, hani o adam burada diyorsun ve artık senin o vizöründen kaybolmuyor. O adamı vizörü kapatsan bile görüyorsun. Hangi tip adam olduğunu görüyorsun. Nerede cephanelik var ne yok onu görüyorsun. Bir de bir takım böyle gerçekten onu açtığın zaman hiç gitmeyeceğin yolları fark edip, çünkü onun sonunda bir ödül var gene, bir cephane var, bir şey, onu görüp oralara sapıyorsun ve orada enteresan hikayeler çıkıyor.
Hı hı.
Yani <clears throat> çünkü orada aynı zamanda oyunda toplayabildiğin ufak böyle bilgi çipleri var. Onları toplayıp oradaki hikayeleri dinleyebiliyorsun falan. Hani onlar güzel tat katmış. Haritalarda şöyle güzel bir şey daha var. Tek yöne giderek böyle yalnızca bir şey yaparak böyle bir sandbox'ın, gene sandbox'ın içindesin ama seni kısıtlamıyor. Hani çok daha büyük.
Daha serbest, daha büyük hissediyor.
Yani üç farklı yoldan, dört farklı yoldan gidebiliyorsun. Her birine farklı bir şey geliyor başına. Bu da güzel. E, en azından sana bir seçenek veriyor oyun. Ve sandbox'ı hiç hissetmiyorsun.
Bölüm tasarımı.
İşte üstüne denk geldik, ikimiz aynı şeye geldik. O kadar güzel yapmışlar ki, grafikte o kadar güzel bunu yedirmişler ki sandbox'ın içinde olduğunu hissetmiyorsun. Sen aslında New York'un içerisindesin ve o binanın oradan geçememenin sebebi aslında o binanın orada yıkılıp tamamen bloklamış olması.
Hı hı.
Bunu çok güzel vermişler. Böyle görünmeyen duvarlar falan yok yani.
Ya bazı oyunlarda, evet, bazı oyunlarda çünkü o tarz çok yapmacık oluyor. Bu sefer hani kısıtlandığını hissediyorsun. Oyundan aldığın zevki baltalıyor da.
Hı hı.
O şekilde hani güzel yedirilmiş olması iyi bir şey.
Bunda yok. Çok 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 iyi olmuş. Ee, oyunun en sonunda nasıl hepimiz bunu biliyoruz bir şekilde. <laughs> Her oyunda genelde olan bir şey bu. Bu oyunların tarihçesinden beri olan bir şey bu. Kapıştığın son boss falan <laughs> böyle onlar çok zorlayıcı değil. Çok keyifli olmuş bence.
Özetle hani çok ayrıntı var gireceğim ama e, tek kişilik, yani çok uzatmak istemiyorum videoyu, o yüzden tek kişilik senaryo ve senaryodan daha çok oynanabilirlik Crysis ikiye göre çok daha iyi olmuş, oturmuş.
Hı hı.
Okey. Ok olayımız var malum. Orada e,
Ya ben onu e, açıkçası biraz ön yargıyla yaklaşıyorum. Son zamanlarda oyunlarda bir ok patlaması oldu. İşte e, yakında oynayacağımız Tomb Raider'da olsun, Crysis'te olsun, Far Cry'da olsun.
Far, Far Cry'da var.
Hani bunlarda bir ok sevdasıdır gidiyor.
Bir de mermi girmiyor, ok giriyor, bir seferde öldürüyor falan.
Peki ok hani oyunda eğreti duruyor mu yoksa güzel bir şekilde yedirmişler mi?
Çok güzel yedirmişler. Bir de eğer oyunu, çünkü şöyle bir iddiası daha vardı yapımcıların, hani tamamen görünmez olarak da kimseden çarpış, çarpışmadan bitirebilirsin. Hani onu ufak okla adamları indireyim, çarpışayım, gizli bir şeyler yapayım keyfinde yapmak istiyorsan eğer sana bir alternatif oyun oynama seçeneği veriyor. O da güzel bir şey. Ama tabii burada şunu da söyleyeyim. Yapay zeka iyi olduğu için hani o gruptaki adamları gerçekten uygun bir şekilde indirmen lazım. Yoksa biri düştüğü anda öbürü onu fark ediyor. Hani hızlı olman lazım.
Hı hı.
Oku da güzel dengelemişler. Hani ok böyle nefret ettiğimiz bazı oyunlarda vardır. Özellikle çok oyunculu moduna nefret edersin. Adam şu mesafeden sniper'la vurur seni. Bir seferde çatışmaya bile varamadan keyfini ölürsün. Burada o var ama şu var. Okla ilk seferde vurdun vurdun vuramadın. Sen ikinciyi çekinceye kadar karşıdakindeki silah gücü daha etkili olduğu için seni indiriyor. Çok oyunculu modda bunu çok iyi oturtmuşlar.
Hı hı.
Geçeyim mi? Bana soracak bir şeyin var mı tek, tek kişilik modla ilgili?
Ya istersen çok oyunculu moda da kısaca bir değinelim. Sonra zaten sanırım süremizi bitirmiş olacağız.
Tamam. Evet. Çok oyunculu modda bir Hunter modu var ki arkadaşlar söyleyeyim, Hunter modunda bitiyorsunuz. Bu e, en son çıkan Alien oyununda e, Colonial Marines'te ben o duyguyu yaşamak istiyordum.
Colonial Marines.
Zerresini yaşayamadım.
Peki bir şey soracağım. Darth Vader olup ışın kılıcıyla dalabiliyor
Hayır, dalamıyorsun. <laughs> Dur sana Team Deathmatch modundan bahsedeceğim.
muyum? Arkanda Darth Vader figürü vardı oradan.
Ee, olsun dursun orada.
Esinlendim.
Ben de severim kendisini. Ee, Team Deathmatch modu var. Team Deathmatch modunda da gene böyle bir tırsma şeyi yaşıyorsun. Çünkü gene Hunter'lar var. Ee, normal askersin, gene kapışıyorsun ediyorsun falan. Bir şey var yalnız burada. Şimdi önceki Crysis oyunlarına göre gene bence iyi olmuş. Bu tamam ama ya Crysis'de en çok zorlandığım şey benim şu. İki şey var. Bir tanesi
Modları açıp kapatmak, onlara hakim olurken bir yandan savaş alanını gözlemle, gözlemlemek.
öyle bir şey işte.
Ya söyleyemedim bile o derece.
Evet ya, buna, bunda daha böyle biraz daha düz F P S oynayabiliyorsun. Hani en fazla şeyi kullanıyorsun. Görünmez olayım, görünür olayım. Onu kullanıyorsun. O güzel. Ee, bir şey daha var. Bir tanesi de şu ki zırhlar sana şey veriyor. Ee, aşırı bir hız veriyor ya. O hıza uyum sağlayamıyorsun. Yani adam bir anda böyle bir hızlanıyor. Normal F P S'de sen niye alışmışsın? Adamın o hareket, hareket edebilme yeteneğine göre bunda böyle e, vu diye gidiyor herif.
<laughs> Hareket hızına göre kendini ayarlayıp falan.
Hani derken okuyorsun, ölüyorsun falan. O zırhlar böyle biraz dengeyi bozuyor. Haritalar çok güzel olmuş. Haritaları o kadar güzel tasarlamışlar ki anında aksiyon içine dalabiliyorsun. O harika ve aynı zamanda işte hep söylediğim oyunu genel hani işte yıkılan öyle işte felaket sonrası ortam aynı şekilde devam ediyor çok oyunculu modda da. Çok güzel oturtmuşlar. Ve hani bu oyunun da muhtemelen notu gene böyle bir doksan beş doksan altı falan olacaktır.
Kısacası hani Crysis üç olmuş diyorsun.
Crysis üç çok iyi olmuş. Çok fazlasıyla olmuş. Ama işte hani her, her şeyin bir bedeli var. O bedeli de ödemek her oyuncunun şeyi, evet, olmayabilir.
DirectX on bir.
Böyle de bir gerçek var yani. Yani özetle, e, Crysis üç olmuş. Fazlasıyla olmuş. Eğer bunu oynatabilecek işte DirectX on bir destekli ekran kartına ama hani düzgün ekran kartına sahipseniz, e, mutlaka kaçırmamanız gereken bir oyun olmuş. E, arşivinize mutlaka katmanız gereken bir oyun olmuş. Notunun da gayet yüksek olacağını, genel olarak tüm oyun camiasından yüksek olacağını tahmin ediyorum. Böylelikle videolu bir, e, Crysis üç incelemesi de yapmış olduk sizlere.
Peki sen kaç veriyorsun not olarak Crysis'e?
doksan beş doksan altı civarında alır benden, bana sorarsan.
Ama kesin bir not söyle ki.
Ah, sana kaçı olur Can diye böyle bir doksan beş buçuk, hadi oldu mu?
Bize de mi doksan beş buçuk?
Ortasını bulduk. <laughs> Size de doksan beş buçuk. Evet, Türk yapımcılarından, yani en azından onların sahip olduğu firmadan gelen bir şey. Bize böyle Türklere <laughs> benzer, size de doksan beş buçuk olsun diye bir not verebiliriz. Ee, özetle budur. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Çünkü bu aylarda çok video çekeceğiz gibi görünüyor. Korkunç oyun yağmuru var.
Evet, evet. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.